Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mart ayında okumayı planladığım kitapları konuşmak istiyorum. Uzun bir süredir, yaklaşık bir senedir hatta, kitaplarla aramda mesafe var. Pandemi koşulları, okulların online olması, vize final haftası yoğunluğu ve son sınıfın getirdiği bir takım yüklerle birlikte gerçekten kitaplarla aramda bir mesafe oluştu. Yani sadece okulu bahane etmek doğru olmaz tabii ki. Okul değildi sadece. Pandemi koşullarının getirdiği eve kapanma, herkes de bir kitaba, filme yöneltmişken bende tam tersi bir etki yarattı. Kitaplardan uzaklaştırdı. Yani bu hiç okumuyorum anlamına elbette gelmemeli ama eski tempomda değildim ve bu ister istemez beni üzüyordu. Finallerim bitmiş, bütlerim bitmişken okulun açılmasına kısa bir sürede kalmış olsa bu ayı ben kitaplarla geçirmek istedim ve bu videodan sonra belki benim de eski tempoma döndüğüm bir süreç olur diye düşünüyorum. Kısa bir girizgahtan sonra başlayalım. Mart ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğimi söylemiştim. Uzun süredir kitaplığımda duran kitaplardan seçtim bu ayki okumalarımı. Elbette ki o düşündüğüm hızıma geri dönersem bu kitaplar çok az kaldığını ben de biliyorum. Eklemeler muhakkak ki yapacağım. Eklemeler muhakkak yapacağım. İlk olarak İlber Ortaylı ile başlıyorum. İlber Ortaylı'nın, bu arada şunu da söyleyeyim, okuyacağım sırada değil. Karışık okuyabilirim. Onda herhangi bir sıralama yapmadım. Ona göre size göstermiyorum. Sadece Mart ayında okumam gereken kitaplardan bahsedeceğim genel olarak. İlk olarak elime İlber Ortaylı'nın kitabı geldi. Kronik Yayın Evi'nden çıkmıştı. Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı. Şöyle göstereyim. Bu kitaba ben daha önce eve kapandığımız ilk aylarda, Nisan-Mayıs aylarında bir başladım. Birazını okudum. Sonra nedense kitabı bıraktım. Sevmediğim için değil de biraz daha dediğim gibi İlber Ortaylı'nın gezip gördüğü yerleri anlatmıştı ve az önce de söylediğim gibi biraz daha bilgi ağırlıklı ya da beni yönlendirebilecek kitaplara bu ay ağırlık vermek istedim. İlber Ortaylı'nın bu kitabı da seni yönlendiriyor. Kendi yaptığı tecrübelerinden bahsediyor. Gezdiği yerlerden, okuduğu kitaplardan bize tavsiyelerde bulunuyor. Ve gençlerin yönelmesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Alırken de zaten bu tavsiyeler doğrultusunda almıştım. Okuduktan sonra da, birazını okuduktan sonra da bu tavsiyelerle ilerlediğini gördüm.
Ben de bu metotta evet ilerledim ama ister istemez aklımda ya da not alırken işte üşendiğim, yani üşendiğim tabir doğru değil aslında. Not almak istemediğim, o an hani o modda kendimi hissetmediğim bir kitap seçimi olmuştu. Ve ben bunu gerçekten tam anlamıyla okuyabileceğim, idrak edebileceğim ve hayatıma belki de uyarlayabileceğim bir kitap olmasını istedim. Çünkü gezip görülecek yerlerden biri de kitapta mesela örnek verdiği İran'dan bahsetmişti. Gençlerin muhakkak İran'ı gezmesi gerektiğinden bahsetmişti. Ben de diğer videolarımda da muhakkak bahsetmişimdir. İran edebiyatını, İran kültürünü çok merak eden biri olduğum için sevdiğim cümlelerden, daha doğrusu verdiği örneklerden hoşuma gittiğini düşündüğüm kitaplardan biriydi ve vaktini beklemiştim. O yüzden kitabı yarıda bıraktım. Sanırım bu Mart ayı vakti geldi. Bu ay başlamayı düşündüğüm kitaplardan birisi o yüzden bu. Bir diğer kitap iyi bir, değerli bir düşünürdür, değerli bir sosyologtur, değerli bir yazardır. Nurettin Topçu'nun Mehmet Akif üzerine bir kaleme aldığı yazısı. Mehmet Akif Ersoy'u da İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy hakkında değerli bilgiler içerdiğini düşünüyorum. Çünkü Nurettin Topçu'nun kalemine güvenirim. Daha önce Ahlak isimli bir kitabını okumuştum. Bir yayın evi, bir vakıfın yarışması vardı Nurettin Topçu üzerine. Ben de bu yarışmaya katılmayı düşünmüştüm ama Nurettin Topçu hakkında çok bilgim olmadığı için ve süresini de geç öğrendiğim için katılamamıştım. Fakat Nurettin Topçu'yu ben o zaman tanıdım. O zaman eserlerini okudum. Ahlak üzerine kaleme aldığı yazıları benim çok hoşuma gitmişti. Dergah Yayın Evi'nden çıkan Mehmet Akif eserine de şans vermek istedim. Bir diğer kitap yine Dergah Yayınlarından. Dergah Yayın Evi'ni gerçekten severim. Değerli eserleri vardır. Tanpınar üzerine özellikle çalışmaları dikkate değerdir. Yine Mustafa Kutlu da Dergah Yayın Evi'nin değerli isimlerinden biridir. Her ay bir Mustafa Kutlu hikayesi okurum. Bunu yaklaşık 6-7 aydır da yapıyorum. En sevdiğim öykülerinden bir tanesi de ki uzun hikayedir. Hemen hemen herkes bu hikayesini çok sever Mustafa Kutlu'nun. Ve şunu söylemeliyim ki Türk Edebiyatı'nın son 50 yılındaki son 50 yılı de kaleme son 50 yılında Türk Edebiyatı'nın son 50 yılında kaleme alınan öykülerinden kaleme alınan öyküleri bir araya getirilirse bunların içinde Mustafa Kutlu'nun yeri illaki çok daha ön plana çıkmaya değerdir. Bu ayki Mustafa Kutlu'ya ait bir öykü değil yalnız. Deneme üzerine, İstanbul üzerine. İstanbul ve Üsküdar, özellikle Üsküdar benim için çok değerli ilçelerden biridir. Kadim kentlerden biridir.
Üsküdar üzerine eğer bu ayki listemde yok ama Üsküdar üzerine bir okuma yapılacak olursa ya da İstanbul üzerine okuma yapılacak olursa aklıma gelen isimlerden biri hiç şüphesiz Üsküdar'da olan Ahmet Yüksel Özemre Hoca'dır. Ben onun kitaplarını okuduktan sonra, kendi kitapları Kubbealtı Yayınlarından çıkıyor. Onun kitaplarını okuduktan sonra Üsküdar'la ilgili aslında yaşadığım ilçeyle ilgili hiçbir şey bilmediğimi fark ettim. Hiçbir şey göremediğimizi fark ettim. İstanbul üzerine de aynı şekilde hiçbir şey bilmiyormuşum. Yaşadığım şehri bilmiyormuşum gibi hissettim. O zamandan beri de muhakkak İstanbul üzerine bulabildiğim birçok kaynağı okumaya çalışırım. Bu da Bir Demet İstanbul kitabı da Mustafa Kutlu'nun sanırım İstanbul üzerine denemelerinden oluşuyor. Ve şu an göstereceğim kitap çok çok değerli kitaplardan bir tanesi. Çok çok değerli yazarlardan birinin kaleme aldığı, Edebiyat dergisinde kaleme aldığı, daha sonra genişletip düzenleyip de kitaplaştırdığı eserlerinden bir tanesi. Yedi Güzel Adam'ın ağabeyi, Kudüs şairi ve devrimci ruhlu, çok yakın bir zamanda kaybettiğimiz Nuri Pakdil'in Batı Notları. Nuri Pakdil'in Batı Notları kitaplığımdaki en güzel kitaplarımdan biridir. Ben kendisini babam sayesinde tanımıştım. Üsküdar'da Bağlarbaşı Kültür Merkezi'ne gelmişti. O zaman Nuri Pakdil'in kim olduğundan haberim yoktu. Bir kalabalığın içindeydim ve kim, kim değil bilmiyordum. Bilmeden dinledim o zaman. Daha sonra babam kendisinden imzalı bir kitap almış. Yine 2015 yılında. Kitaplığımda daha sonra çok çok sonra Nuri Pakdil'i tanıdıktan sonra varlığından haberdar olup nasıl büyük bir şair, yazar, devrimci olduğundan bilgi sahibi olduktan sonra kitaplığımdaki en büyük, en değerli kitabın bu olduğunu fark ettim. 2017 yılında sanırım okumuştum bu kitabı ama bir şeyleri idrak edememiştim. O yüzden bu sefer idrak ede ede, anlaya anlaya, Nuri Pakdil'in anlatmaya çalıştıklarını idrak ede ede okumak istediğim kitaplardan biri Batı Notları. Bu kitabım Yapı Kredi Yayınlarından çıkan, daha önce uzun uzun üzerine konuştuğum bir videoda anlattığım, ilk videomda anlattığım, eğer izlemeyenler varsa linkini yukarıya bir yere bırakırım. Orhan Pamuk'un Kara Kitabı. Videoyu çekerken de söylemiştim. İkinci, belki üçüncü defa okumayı hak eden kitaplardan biridir. Çünkü anlamamız gerekiyor. Anlaşılması gerekiyor. Galip ve Rüya'nın macerasından, Hüsnü Aşk'tan, Mesnevi'den, Doğu Edebiyatı'nın eserlerinden nasıl yararlandığını yazarın görülmesi için ben bir kez daha okumak istiyorum. Dediğim gibi Mart ayı okumalarım hem şiir ağırlıklı hem de biraz daha anlamaya, kendimi yormaya yönelik. İşte dinlendirici kitaplardan çok kendimi yorup, kitaplarla iç içe olup, kitaplarla hemhal olup bir şeyleri çözüme kavuşturup, kafamda yoğurup sıkıca bir düşündüğüm, aslında kendimi yorduğum bir süreç olmasını istiyorum. Yeniden o eski tempoma kavuştuğum bir süreç olmasını istiyorum. O yüzden seçtiğim kitapları da buna ağırlık vererek seçtim. İşte bir hani daha sakin, daha dinlendirici bir roman okumak ya da bir öyküyü okumak yerine bir denemeyi, bir anıyı, bir romanı yoğura yoğura en ince ayrıntısına dokuna dokuna okumam gerektiğini düşündüğüm eserlere yer verdim. Ki ilk videomda da bahsetmiştim. Kara Kitap gerçekten öyle bir kitap. Sizin aslında okurken de zorlandığınız ama çok da şey öğrettiğine inandım. Öğretmekten de ziyade düşündürten romanlardan biri olduğu için bu ay yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Orhan Pamuk'un Kara Kitabı'nı ikinci kez okumaya karar verdim. Bir diğer kitabım Timaş Yayınlarından, okuldaki hocamın anlatımıyla tanıdığım ve kendisiyle de geçen sene son TÜYAP Kitap Fuarı'nda tanıştığım Sedat Bornovalı'nın Boğaziçi Atlası, Boğaziçi'nin Tarih Atlası Timaş Yayın Evi'nden çıkmış. Ben bu kitabı imzalı olarak almıştım. Şöyle bir yazısı var. Çok değerli Ayşenur Ayin hanımefendiye TÜYAP 2020 Kitap Fuarı diye, 2020 hatırası diye. Çok özür dilerim. TÜYAP 2019 hatırası diye yazmıştı. Okumak bir türlü kısmet olmadı. Okumak için dediğim gibi bir vakit bekledim. Sanırım onun vakti bu sefer gelmiş. Hatta kendisinin Ayasofya üzerine bir kitabı da çıkmıştı. Bunu okuduktan sonra da Ayasofya'yı okumak istiyorum. Ayasofya üzerine Ayasofya'yı öğrenmek istiyorum. Sadece yani İstanbul'da bulunup gezip görmek değil bence. Onu iyice öğrenip iyice o Ayasofya ile o camiyle hemhal olmak istiyorum. O yüzden de sanırım Sedat Bornovalı'nın Boğaziçi'nin Tarih Atlası'ndan sonra okuyabileceğim, okumayı düşündüğüm ikinci eser olduğunu da söyleyebilirim. Ve bir diğeri hemen hemen herkesin tanıdığı bir isim. Sokakta edebiyatla ilgilenmeyen, şiirle ilgilenmeyen ama herkesin duyduğu, hem şiir yazan hem çok güzel okuyan biri. Turkuaz Yayınlarından çıkmış İbrahim Sadri'nin Ve Aşk kitabı. Geçen sene Üsküdar'da kitap fuarında ben İbrahim Sadri ile de tanıştım. Okulum üzerine uzunca bir sohbet ettik ve gerçekten sesi kadar sohbeti de çok eğlenceliydi. Sohbeti de çok keyif vericiydi. Ara ara okuduğum kitaplardan biri. Ben şiir kitaplarını işte baştan sona kadar çok çok nadir okurum. Ara ara böyle açıp baktığım kitaplardan biriydi ama bu ay tamamen oturup incelemek istediğim kitaplardan birisi oldu. Sona kalan iki kitabım da yine şiir kitabı. Biri Arif Nihat Asya'nın Ötüken Yayınlarından çıkan Allah'ım Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım sözleriyle tanınan Arif Nihat Asya'nın Dualar ve Aminler isimli şiir kitabı.
Ve son kitabı Cahit Zarifoğlu'nun Sakalları Şiirle Karışık Adamlar diye bir sözü vardır. Ve son olarak yine bir şiir kitabı Cahit Zarifoğlu'nun Sakalları Allah'la Barışık diye bir cümlesi vardır. Sakalları Allah'la barışık, çok naif, çok efendi. Ama bunun yanı sıra hem duruşuyla, hem konuşmasıyla, hem sözleriyle, hem de yazdıklarıyla hemen hemen birçok okuyucusunu etkileyen çok sevdiğim isimlerden biridir bu şiir kitabının sahibi. Profil Yayın Evi'nden çıkan İbrahim Tenekeci'nin Ağır Misafir kitabı. Daha önce İbrahim Tenekeci Cumhurbaşkanlığı Edebiyat Ödülleri'ni de almış bir isimdir kendisi. Bunu da yine kitap fuarından almıştım. Üsküdar için diyorum ya, kadim bir kenttir, kültür sanat şehridir. Kitap fuarından almıştım ve ara ara açar okurdum. Bu videoyu çekmeden önce de acaba İbrahim Tenekeci ile ilgili ne okuyabilirim size diye düşündüm ve şu son mısra tesadüfen denk geldi. Benim de dedemin köyde olması, şu an ilk defa bu kadar uzak kalmamız sanırım bu şiiri çok daha anlamlı kıldı. Şiirin bu son kıtası şöyleydi. Çok da düzgün şiir okuyamam ama size okuyayım şu cümlesini. Uzaktım o yerden, dedemden. Benim yerime öp onu diyerek köyden gelenle gelirdi. Dedemin yüzü, gözü yaşıyor demek. Bana çok anlamlı gelen bu diziden sonra da bu ay okumak istediğim kitaplardan birisi olarak, son gösterebileceğim kitaplardan birisi olarak İbrahim Tenekeci'nin Ağır Misafir kitabını söyleyebilirim. Şimdilik bu kadar Mart ayında okumayı düşündüğüm kitaplar. Bundan sonrasını eğer bu dediğim gibi dediğim düzende okuyabilirsem eğer illaki üzerine ekleyebileceğimi düşünüyorum. Eğer sizin de bana önerebileceğiniz kitaplar varsa açıklamaya Instagram ve Twitter hesaplarımı bırakacağım. Sizlerin de fikirlerine açığım her zaman. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.